Hayır, korkmayın. Sadece tedbir alın. Sizin için geliştirdim. Korona kolonyaları, dezenfektan. Bunları kullanın. Kalabalıklardan uzak durun.
on dört gün. Tam on dört gün diyorum. Bu kuralı uygulayacaksın ulan. Yoksa bu korona bizim vücudumuzun on dört bölgesinden delecek ulan.
Koronadan korkmayın. Korkutun. Kodum mu oturtturun. Buradan koronaya sesleniyorum. Sen hiç Türk yumruğu yedin mi? Yemedin ama yiyeceksin.
Bu koronavirüsü benim ülkeme bir şey yapamaz kardeşim. Benim memleketimin insanı korona. Geri gider Wuhan'a. Evet.
Bu koronavirüs solunum ifrazatı ile yayılabilir. Herkes solunumuna, gaytasına ve nazal mukozasına sahip çıksın. Oraya buraya yayarak insanları enfekte etmeyin. Yoksa sizi bastonumla döverim.
Efendim, bu koronayı ciddiye alınız. Cahillik yapmayınız. Cehalet virüsü koronadan daha çok yayılıyor. Bu yüzden yetkilileri dinleyin. <laughs>
Koronaysan korona, koronaysan korona, zaten merhametin yok. Hadi benim kolonyam.
Sevgili gönül dostları, daha güzel, daha temiz, daha hijyenik, sevgi dolu bir dünya için kolonya kullanın. Duş yetmez. İsmail Baki Tuncer kolonyalarını kullanın. Of!
Futbol önemli ama sağlık daha önemli. Bununla alakalı bir İtalyanların da e, bu virüsle alakalı bir atasözü var. Una perdo ciera virusole concerto importante. Yani mesafeyi koruyun, evde kal yani diyor.
Bak Amerikan başkanı dahil tüm dünyayı karantinaya sok. Evet, koronavirüs tarafından yakalandık ya. Bak bu virüs var ya, uzaydan geldi bu. Korona gezegeninden geldi. Koronalı bunlar. Koro, koronalı evet. Bu virüsle benim sevişen arkadaşım var. Ben sana onu da getireceğim. Ya onu getireceğim evet. Temasla bulaşıyor bunlar bak. Temas yok. Te- temas yok hadi. Kapat.
Virüs en çok ihtiyarları etkiliyormuş. Tamam, onun için yüzüme doğru öksürenlere gördüm ben böyle. Ağzıma yüzüme öksürmeye çalışıyorlar. Terbiyesiz, paralı köpekler. Yanlış yapıyorlar. Elinde eldiven olmayan, gözünde yüzünde maske olmayan kim olursa affetmem. Kapat.
Virüs içimi yakan bir volkan gibidir. En sevdiğim tatlı kazandibidir. <laughs> Bak devamı daha komik. Korona senin yüzünden düştüm bu müşkile. Seni yok ederim kolonya ile, sabun ile. <laughs> Evet, yok ederim değil mi? <laughs> Allah Allah ya.
Sevgili gençler, sevgili kankalarım, malumunuz okullar tatil oldu. Evde oturup virüs yok edilene kadar bekleyeceksiniz. Ama bu arada evdeki büyüklerinizi de sinir etmeyin. İlla da ben dışarı çıkacağım diye ısrar etmeyin. Benim gibi siz de şarkı söyleyin, türkü söyleyin. Uzun ince bir yoldayım.
Bu koronavirüsten daha beter virüsler var hocam. Asıl onlara dikkat edeceksin ha. Fırsatçılık virüsü var mesela. Maçları katleden hakem virüsü var. Bir de bu milleti panikleten felaket tellalları virüsü var hocam. Asıl bunlara daha çok dikkat edeceksin. Aa bakıyorsun mantar gibi çoğalıyorlar. Sosyal medyada orada burada. WhatsApp'a atıyor bilmem ne sesler yolluyorlar. Bir şey yapıyorlar hocam böyle. Virüsten beter hocam. Dikkat edin, inanmayın her şeye. Korona bunları görse var ya, virüslüğünden utanır hocam. Utanır la.
Virüsten korunmak için evde kal Türkiye.